Tamam, artık gitmez ses. Arkadaşlar 2 dakika içinde başlıyoruz. Miami maçı var saat 10'da zaten. 10 olmadan yayın bitecek. 5-10 dakikada bitireceğiz. Maça yetişelim hep beraber. Yok, moralim bozuk değil. Ses geliyor değil mi?
Evet arkadaşlar. Şimdi Twitter'a attım linki. Şimdi oradan gelirler. Hep beraber 5 dakikada halleder gideriz. 5 dakika sürmez. Ya toplam yayın 5 dakika. Tahminler bitti gitti. Kapatıyoruz. Nedir mevzu? Twitter yok bizde diyor. Tamam sen buradasın zaten. Okey. Şimdi saat 22'de Miami Porto. 30 oran isteyen arkadaş hemen verip gönderelim. İlk yarı 2 maç sonu bir oynayabilirsin. 35 oran. Yanlış oynama. İlk yarı Porto, maç sonucu Miami. 35 oran. 35 orancıları gönderelim hemen 5 dakikada. Şimdi toplam yayın 10 dakika sürecek. 21.50'de kapatacağım. Şu an 21.40 oldu zaten. Porto maçı için en kesin tercih nedir diyorlar. Hepsini cevaplayacağım. Hepsini cevaplıyorum arkadaşlar. Alt görünür üst maçı diyor Furkan. Evet, maç üst olur. En keskin tahmin. Evet, herkes aynı maçı soruyor. Porto maçındayız zaten. Mevzumuz Porto maçı. Şimdi tüm tahminlerimi veriyorum. Bir sürü tahminim var. 19 oran dahil. 19 oran, 9.50 oran, 4 oran, 2 oran. Bir sürü tahminimiz var. Toplam 5 dakikada bitiyor yayın. Şimdi Instagram'a da attım.
Tamamen size konsantre oluyorum. Yorumları okuyup tahmini verip toplam 9 dakika sonra yayını bitiriyoruz. Herkes geldiğine göre. Bu yoklukta maç yokken 70 kişi olmuşuz. Teşekkürler. Şimdi ulan sabah Juan K'nın yayını izledim. 7 kişi vardı. Kimse 65 kişi küçümsemesin. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz. Son 30 saniye. Son kadroları da yaptık. Okey. Evet arkadaşlar, buradan şöyle yapalım şunu. Şunu şöyle yapalım. Hatta ben yaklaşayım biraz. Nedir mevzumuz? Hatice ismimizi sormuş. Şimdi sırası değil. Hadi söyle de oynayalım kanka diyor. İyi yayınlar, iyi yayınlar. İlk yarı 1.5 üst olabilir. Şu anki mevzumuz Inter Miami Porto maçı. Saat 10'da başlıyor. TRT'de hep beraber izleyeceğiz zaten. Evet. Tamam. Yayını beğenelim arkadaşlar. Abone olmadan izleyenler de şuradan abone olursa. Okey. Şimdi arkadaşlar ilk tahminimiz yüksek orandan başlıyorum. 19 oran. İlk yarı 1.5 üst ve var diye bir tercih var arkadaşlar. Burada Porto bir gol atmayı becerirse, Miami 2 gol atarsa, bizim takım Miami çünkü. İlk yarı 1.5 üst ve var. Oran 19. Yüksek orandan başlıyorum. Sonra en güvendiğime kadar ineceğim. Şimdi ilk yarı 1 ve var. Biraz sonra başlayacak Inter Miami Porto. 19 oran. İlk yarı 1 ve var olması için ne lazım biliyor musunuz? İlk yarı 1 ve var olması için zaten birer tane atmalılar ya, var. 1 de olması için Inter Miami'nin ikinci gol atması lazım. Yani 2-1 gibi bir skor lazım. 19 oran. Bunu geçiyorum. Bu zaten sürpriz. Nispeten bir düşüğü. İlk yarı 1.5 üst ve 1. 9 oran. Bunda Porto'nun gol atmasına gerek yok. Inter Miami Messi'li, Suarez'li birazdan 11'de hepsi, baktık hepsine, kadroları aldık. Messi ve Suarez 11'de. İlk yarı Inter 2 gol attığı an Porto'nun hiçbir şey yapmasına gerek yok. Oran 9.06. Inter Miami Porto ilk yarı 1.5 üst ve 1. Okey.
Evet. Şimdi gelelim, başka bir şey var mı? Selam selam selam. Yahya, Alican selam. Hakan selam. Onur selam. Eren Bilgen selam. Ahmet selam. Yahya selam. Arkadaşlar abone olmadan izleyenler varmış. Şuradan bir abone olalım lütfen, rica ediyorum. Özlem Elifoğlu. Sürpriz dediğimiz 50 lira 100 liraya geçmeyecek şekilde. 19 oran. İlk yarı 1.5 üst ve var. 19 oran. İlk yarı 1.5 üst ve var Özlem. Şimdi Engin Yılmaz 2-1 1-2 yok mu diyorsun? Onun için geldiysen sen de 2'den 1 oyna. 35 oranı var. Yani maçın sonunu Miami'ye bağlıyoruz her türlü. Miami kazanıra çıkacağız her türlü. Fatih hoş geldin. 73 kişiyiz. Şu beğeniyi bir 30-40 yapalım ya. Ha? Ne diyorsunuz? Olmaz mı? Şu yayını bir beğenelim. 5 dakika içinde tüm tahminleri tekrarlıyorum. Bitiriyoruz. Hadi beyler. Hadi gözünü seveyim. Maça 15 dakika var zaten. Ben de aşağı ineceğim. Ekrana kurulacağım. Yayılacağım. Hadi maç izleyeceğim. Bahis alacağım. Teşekkür ediyorum. Beğeniyorsunuz şu anda. Yayını beğenenlere tek tek teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi iki sürprizi verdim. Şimdi son kez tekrar ediyorum sürprizleri. Inter Miami Porto ilk yarı 1.5 üst ve var. 19 oran. İkinci bir düşük sürprizimiz Inter Miami Porto ilk yarı 1.5 ve 1. Bunda Porto'nun gol atmasına gerek yok. İlk yarı 1.5 üst ve 1. 9 oran. Şimdi geçiyoruz sağlamlara. Ya sağlam derken nispeten sağlam. Hiçbir şeyin garantisi yoktur. Bunu hepiniz biliyorsunuz diye umuyorum. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Hiçbir şeyin garantisi yok. Burada tamamen tahmin yapıyoruz. Okey. Evet. Günün bence kasa kuponu 2.04 oranıyla ilk yarı Miami bir gol atar. 2.04 oyna. Miami golü attı mı? 5. dakika atar, 20. dakika atar, 45. dakika atar. Yeşili yak. Okey. Oyununu kazan, çekil. En sağlamcılara bunu öneriyoruz. Messi bir gol atar 90 dakika boyunca. 2.18 oranı var şu an. Bu da bence çok güzel bir tercih. Messi bu akşam Porto çok, ben hiç beğenmiyorum Porto'nun oynadığı oyunu. Geçen sezon zaten kayıp bir sezondu. Geçen gün maçını da izledik 3 gün önce. 0-0 biter demiştik, öyle bitti. Palmeiras'la. Bugün Messi bu Porto'ya bir gol atar. 2.18 şu an güncel oran.
Onun dışında geliyoruz. Luis Suarez de 11'de. İsteyen ona da gol oynayabilir. 3 oranı var onda. Bir gol de o atar. Bu akşam Miami'den ben 2-3 gol bekliyorum. Onun dışında Miami maçı kazanır. 4 oran. Gayet güzel. Düz Miami maçı kazanır. İster 1-0, ister 2-0, ister 3-0. Nasıl kazanıyorsa kazansın, maçı kazansın. 4 oran. Onun dışında ne yapalım? VAR monitörünü karıştırmayalım yayına. Tamamdır. Hepsi zihnimde zaten. Buna gerek yok. Tekrar ediyorum yeni gelenler için. Şimdi Sena Demir iddiadan kimse kazanamaz diyor. Tebrik ediyorum. Kamu spotu için gelmiş. Bunu yapıyoruz zaten biz. Hakan Fehmi selam verir, selamlar. İlk yarı 7 korner açıksa denenir mi? Denenmez. 7 kornerlik bir durum yok. 30 oran verecektin diyor. 30 oran değil 19 verdik. 30 oran değil 35 istiyorsan ilk yarı 2 maç sonu 1 dene. Onur. İlk yarı 2 maç sonu 1 35 oran. Evet, onun dışında var mı sorusu olan? Soruları alayım. Şu an Beşiktaş Fenerbahçe basketbol maçı var. Ona bir göz atalım hemen. Arkadaşlar sorusu olanın sorusunu alayım. Inter Miami maçına, Porto maçına aşağıya geçeceğim. Televizyonun başına geçeceğim. Konsantre olacağım. Bu yayın kısa baskın bir yayındı. Takip edelim, bildirimleri açalım şuradan. Bol bol yayın olacak. Emeğe saygı için şuradan bedava abone olursan sevinirim. 100K kazandıracak oran var mı demiş Ömer Faruk. Şu an elimizde yok. 1-2 olmaz Okan. Maçın sonu 1 olmalı. Teşekkürler demiş Ferda. Sana da teşekkür ediyoruz. Var mı? Sorusu olan var mı? Kapatıyorum. 5 dakika içinde kapatıyorum. Haydi. Miami Hakan evet bak Miami kazanır 2.5 üst olur. Böyle bir oyun var biliyorsunuz. 2.5 üstü 1.
6 oran. Furkan Arduç demiş bunu. Maç 6 gole gider mi demiş. Messi'ye bağlı. Messi Miami 4 tane atarsa olabilir. 63.000 TL 1.30'dan çevirim yapmam lazım. En kısa ne oynarım? Senin rakamın yüksek. Şimdi canlı yayında sana bir tahmin vermeyelim. Buradan sen bir tüyo çıkar kendine işte ne olur ne olmaz. Messi 2 isabetli çeker mi? Çeker. Hemen yayında Messi 2 isabete bakıyorum. Ben de oynuyorum. Bu arkadaş aklıma getirdi. Messi 2 gol atmasını beklerken 2 isabete oynamamak kötü olur. Hemen hep birlikte Messi 2 isabete bakıyorum. Ben açtım şimdi oyunu. 9 dakika var maça, yetişirsiniz siz de eğer mantıklı bir oransa. 2 şut isabetli Messi. Oyuncu kart görür. Aşağıya in, faul alır geç. Gol asisti geç. Top çaları geç. Evet, şut çeker. İsabetli şutu bul hemen. O şutu da değil. İsabetli şut. İsabetli şut oyununu bulamadım ama ben. Kaldırdılar mı acaba? Evet arkadaşlar. İlk golü Messi atar da 4.58'miş ama şimdi ona girmeyelim. Ben tekrar tahminlerimi yeni gelenler için paylaşayım. Sonra kapatalım. Bak evet. Bakın iddia diyor falan filan diyor. Cevahir Otel'den yazıyor Sena. Evet, Okan Adıyaman. Geçtik. Şimdi sorulara geliyoruz. Deliklerin oradaki her türlü attığı bir şeyler. Hayırlısı artık. Alican bol şans. Orhan tekrarlıyorum yayınları tahminleri şimdi. Hakan, Orhan mükemmel. Okey. Aynen baskın yayın olduğu için saça başa önem vermeden çıktım. Yatış pozisyonunda çıktım arkadaşlar. Şimdi Gökhan kuponlarına yazsana demiş. Tekrar edelim hemen. Maça da 8 dakika var. Yetişsin herkes. Eralp selam verdi. Okan kaleyi bulan şut. Oynayabilirsin. Oranı bize de söyle. Aydan Şener de geldi aramıza. Aydan Hanım. Hoş geldiniz. Türk sinemasının büyük karakteri. Arkadaşlar önce iki sürprizle başlıyorum. 19 oran. Tunağan 30'u boşver, 19'a bak. İlk yarı 1.5 üst ve var. 19 oran. Arkadaşlar ilk yarı 1.5 üst ve var. Birazdan başlayacak olan Miami Porto maçı hakkında tüm söylediğim sözler.
Ethem hoş geldin. Aydan Hanım. Azerbaycan'dan selam diyor. Selamlar. Tekrar ediyorum, kapatıyorum. 2 dakika içinde. Artık yorum yazmanıza gerek yok. Okumayacağım çünkü yayına yetişeceğim aşağıya, kusura bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Baştan söyleyeyim bunu. Yayını beğenelim. Abone olalım, bildirimler açalım. Çünkü sürekli baskın yayın olacak. Bildirimi aç, telefonuna bildirim gelsin yayın açtı diye. Gece olabilir yayın 12'den sonra, Porto maçından sonra. Eğer dediğimiz gibi biterse, yüzümüz olursa gece maçlara tahmin verebiliriz. O yüzden bildirimleri açalım. Abone olup bildirimleri açalım. Okey. Başka sorun yok. Sizden para pul isteyen yok. Abone ol, bildirimleri aç, yayını beğen. Şimdi tahminlerimi veriyorum. 19 oran. Inter Miami Porto. İlk yarı 1.5 üst ve var. Bu sürprizciler için. 9 oran yine sürprizciler için. İlk yarı 1.5 üst ve 1. İlk yarı 1.5 üst ve 1 ne demek? İlk yarı Miami 2 gol atar. 2 gol yemez demek. 9 oran. Okey. Geliyorum güvendiğim kuponlara. Güvendiğim 3 numaralı kupon. Miami maçı kazanır. 4 oran. Maçı kazanır. Net. Yani MS1. Bu kadar. Yani kaç kaç kazandığının önemi yok. 90 dakika içinde kazanırsa 4 oran. 3 numaralı tahminim bu. 2 numaralı tahminim Messi bir gol atar. Oran 2.18. 90 dakika boyunca Messi bir gol atarsa 2.18. Bu mantıklı bahisçiler, yani rakamı nispeten yüksek oynayan için ideal bir tercih. 1 numaralı tercihim ilk yarı Miami 0.5 üst. İlk yarı Miami bir gol bulursa kupon tutuyor. Oranla 2.04. Herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. İyi ki varsınız. Beğenip abone olup bildirimleri açalım. Tekrar bir baskın yayını kaçırmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.